Evet sevgili seyirciler, e, WoW Türkiye ekibi olarak bir Temmuz'da yaptığımız e, Develi gezisini e, iki değerli misafirim e, Gökhan ve Serkan'la beraber e, konuşuyorduk. Bu arada arkadaşlarımız fotoğrafların da hazır olduğunu söylüyorlar ama bu arada bir şey var. Şimdi biz Burç'tan bahsetmezsek bir işimiz zora girer. Hele şu anda internetten R C S T V nokta com nokta T R'den bizi izliyorsa şu an İstanbul'da.
İzleyenler var.
Evet, bu arada fotoğraflar da aksın, biz de konuşalım diyorum. Evet, e, sevgili Burcu'ya hem e, sevgilerimizi yollayalım, değil mi?
Bu oluşumun e, kurucusu olarak e, WoW Turkey'in hem sahibi hem kurucusu olarak buradan Burç Bey'e de teşekkür etmek istiyoruz. Belki bizi internet üzerinden izliyorlardır.
Hı hı.
İstanbul'da kendisi şu an. Zaten sitenin merkezi İstanbul'da. Yani teşekkürlerimizi sunuyoruz. Böyle bir oluşuma e, başladığı ve katkıda bulunduğu için özel teşekkürlerimizi gönderiyoruz buradan.
Evet, ben Serkan'a şunu sormak istiyorum. Şimdi Serkan, e, yani WoW Türkiye'nin e, diğer sitelerden e, sence farkı ne? Yani seni cezbeden tarafı ne oldu? Yani bu kadar bağlayan tarafı ne, nedir sence?
E, Şu anda internette yani yüzlerce forum sitesi var. WoW Türkiye'de bunlardan birisi. E, haberler, sohbet bölümü olan ve şehirlerimizin tanıtımı olarak ikiye ayrılıyor zaten. Ayrıca bir de üyeler özel bölümümüz var. E, beni kendine bağlayan özelliği birinci sırada e, isim isim konusu olacak. Çünkü kendi isminin dışında başka bir isimle siteye üye olamıyorsun. Yani olursan bir e, küçük bir uyarı geliyor. Zaten değiştirmek zorunda kalıyorsun.
Yani gerçek isimler kullanılacak.
Evet, gerçek isimli olması da daha iyi bence. Bir de gerçek avatar. Yani gerçek resmini e, yüklemek zorundasın ya da e, resim de koymayabilirsin. Yani o kişinin kendi bileceği iş. Bu sayede insanların resimlerini de görmüş oluyoruz. Ayrıca bu dostluklarımıza bir e, zemin hazırlıyor. Yani e, mesela biz sizinle tanışıyorsak yani bu sitelerin ve diğer arkadaşlarla bu sitenin sayesinde oldu. Ben onun için çok mutluyum açıkçası.
Ya aslında o topluluk, yani şu anda gezimizden görüntüler de geliyor, Develi görüntüleri geliyor ekrana.
Roma mezarları.
Aslında biz, evet değil mi, Roma mezarlarını bu e, görüntüye geldi. Biz aslında birbirimizi e, site sayesinde tanıyoruz değil mi?
Evet.
Yoksa normalde önceden tanışıklığımız falan yoktu.
Yok.
Diğerleriyle de yoktu değil mi?
Evet.
Evet, şu anda evet gerçekten harika bir görüntü. O kayak kesiti, bu e,
Bunu başka şeylere benzetenler olmuştu. Yani Amerika'daki e, başkan heykellerine.
evet. Evet, evet, Zamantı Nehri'ni geçtik. Zamantı Nehri'nden yine çok güzel kareler e, ekrana geliyor. Evet, bu yine Ayşe Pınar'da değil mi? E, şu anda İrfan galiba orada bir hazırlık. Evet, evet.
Ve ünlü
Develi cıvıklığımız şu anda ekrana geliyor sevgili izleyiciler. E, bir gölet vardı. Evet, yine geçtiğimiz göletlerden bir tanesi.
yol üzerinde, ormana yakın bir yerdeydi.
Ormana yakın, evet. Ve yine mağaralar. E,
Kaya mezarları.
Kaya mezarları değil mi? Oradaki oyukların hepsi.
Burada bir de şey vardı. E, Kral yolu diye tabir ettikleri iki tarafı taşlarla kaplı. Birazdan belki bir fotoğrafta görünebilir.
Evet.
İki tarafı taşlarla kaplı, ortadan e, zamanında insanların gidip geldiği bir yolun olduğu.
Evet. Evet, bu sensin. Evet, burada seni gör.
Evet. Uygun, uygun açıyı bulabilmek için
<laughs> Evet. Burada Elbiz'deki o çınar ağacı değil mi?
Sabah kahvaltı
Sabah kahvaltısında o çok büyük bir çınar ağacıydı. Yine Elbiz'den geliyor e, görüntüler. Gerçekten orası da çok güzel bir yer. Öyle değil mi?
Frank yazıtları.
yazıtları incelerken
Frank. Evet, bu merdiveni yapmışlar. Bakın daha önce gittiğimizde bu merdiven yoktu. Ne kadar güzel olmuş ve şu anda Nezir Bey yine anlatıyor. Yine e, kaya mezarlarına tekrar e, dönüş yaptık ve tırmanışta ekip tırmanıyor şu an.
bağlama çaldığımız yer dışarıdan görünüyor.
<laughs> Evet, şu anda Serkan da görüntüye geldi. Evet, bağlama, araç, araçta da bağlama çalıyor. Evet, biraz sonra kayaların üzerinde de zannediyorum bağlama çalacak. Evet, şu anda görüntüye geldi. Evet, kayaların üzerinde de bağlama çalıyor.
Bu da yukarıda ben
Yukarı Develi'de Nusret abi, Şerafettin Bey'i görüyorum. Murat Yiğit, e, Develi manzarasının eşliğinde sohbet ediyorlar. Yine Yukarı Develi'den e, Değirmen taşı üzerinde değil mi?
Değirmen taşı üzerinde çay, çay
Evet, bu da yine yemek yediğimiz yer.
Kemeraltı pide salonuydu herhalde.
Develi'de.
Onlara da buradan ellerine sağlık diyelim.
Evet, çok çok teşekkür ederiz. Aracın içinden bir görüntü. Tekrardan Roma mezarları. Evet, bu da Yukarı Develi'de <laughs> bir kızımız da <laughs> Tansu.
İsmi e,
<laughs> Tansu, o da ileride zannediyorum WoW Türkiye üyesi olarak aramıza katılacak ve bizim koro WoW Türkiye Yurttan Sesler Korosu elle WoW işareti
Yurttan Ses
yazmaya çalışıyorum.
<laughs> evet yapmaya çalışmışlar. Evet, tekrar başa döndü görüntüler kahvaltıya.
kahvaltı görüntüleri.
Gayet güzel. Bu görüntüler aksın bence. Biz yine sohbetimize devam edelim. Peki e, bundan sonrası için tabii bir de şey de var değil mi? Biz e, ilk günlerde mesela e, fotoğrafları üretirken e, işte bilgi artı fotoğraf diyorduk ama şimdi e, WoW Türkiye üyeleri olarak biraz biz de değiştik. Nasıl değiştik? E, estetik arıyoruz gibi geliyor.
Evet.
Yani artık her fotoğraf siteye girmesin, daha estetik olsun. Böyle bir aşama e, günden güne kendini hissettiriyor gelişme açısından.
Gelişme açısından biz de kendimizi bu site aracılığıyla geliştirdiğimiz için onu hepimiz zaten kabul ediyoruz üyeler olarak. E, insanı geliştiren de bir site sonuçta. Daha seçici davranmaya itiyor bizi. E, bir yeri tanıtırken o yeri gerçekten tanıtacak az fotoğraf e, daha önemli. Sonuçta en iyi şekilde, en iyi açıdan çekilmiş fotoğraf orayı daha güzel tanıtacaktır. Sonuç itibariyle amacına hizmet edecektir. Bu açıdan da biraz daha seçici olduğumuzu e, görüyoruz son dönemde.
Şu anda Şeref Bey'i değil mi kayalıklardan e, gözüküyor.
Şeref Bey.
Evet, Şerafettin Bey'in bu bakın fotoğraf için ne kadar önemli bu duruş, görüyor musunuz? Yani hareket e, tripod olmadığı için e, hareketi sağlamak için ne kadar estetik oturmuş, öyle değil mi? Yani çünkü değil mi kamerada titreme olayı çok olduğu için bu şeyi sağlamaya çalışıyor.
Uygun pozisyon almak, uygun açıyı yakalamak çok önemli zaten fotoğrafçılıkta.
Evet. Peki bundan sonrası için e, yine böyle etkinlikler devam edecek zannediyorum.
Bundan sonrası için e, biz kesinlikle bu işi bırakmayacağız. Bu iş e, bizim gönül işimiz sonuçta.
Hı hı.
E, Kayseri'de oturduğumuza göre Kayseri'ye e, nasıl ki Kadir Has'ın vefa borcumu ödüyorum dediği gibi her ferdin de bir vefa borcu olduğuna inanıyorum ben.
Hı hı.
Ben kişisel olarak kendi vefa borcumu bu şekilde Kayseri'mizi daha güzel tanıtarak, daha güzel organizasyonlara imza atarak hem e, Türkiye içerisindeki başka şehirlerdeki Kayseri'yi tanımak isteyen insanlara hem de yurt dışındakilere daha güzel ve daha doğru tanıtmaya yönelik çalışmalarımız sürecektir. E, bundan sonra yapacağımız yine buluşmalar olacaktır. E, küçük buluşmalar yapıp yine e, fotoğraf ekleme konusunda, yeni yerleri keşfetme konusunda çalışmalarımız olacaktır. E, işte ilçelere yönelik biraz daha çalışmamız e, herhalde yoğunlaşacak, öyle görünüyor. Develi ile açılışı yaptık şu an e, bir Temmuz'da. Bundan sonra e, Pınarbaşı'yı düşünüyoruz. Pınarbaşı'nın tanıtımı, e, çevresi, köyleriyle birlikte tarihi ve doğal güzelliklerini tanıtmaya yönelik çalışmalarımız olacak. Ondan sonra da e, isteğe yönelik nerelerde daha çok tarihi eser, doğal güzellik varsa oraya yönelik çalışmalar yapacağız.
Evet, şu anda mağarada, evet, Serkan'ın e, bağlama çaldığı sahne de geldi. E, bu arada tabii şöyle de, sevgili izleyicilerimizin şöyle de düşünmesini istemem. Yani e, mesela biz evet Kayseri'yi seviyoruz, memleketimiz, e, insanımızı seviyoruz.
Evet.
Fakat yurdumuzu da seviyoruz, yurdumuzun insanlarını da seviyoruz.
Tabii ki.
E, mesela senin e, hatırladığım kadarıyla Erzincan fotoğrafların var değil mi?
Evet.
O sitede. Yani benim yine e, Nevşehir, Kapadokya fotoğrafları, Erzurum fotoğrafları.
Ben bir aylı yeri gezmeye çalıştım.
Evet.
Mesela Erzurum fotoğraflarım var.
Evet.
Ee, onun haricinde Erzincan üzerine bayağı bir yoğunlaşmıştım orada e, okuduğum dönemde. Çünkü tanıtacak o kadar çok yeri vardı ki e, ve bu işte ilgilenen kişi sayısı az olduğu için hiç e, fark edilmemiş değerlerimizin olduğunu gördüm ben orada. E, bunlar üzerine yoğunlaştım. E, yine aynı şekilde e, Çanakkale fotoğraflarım var. Yani Türkiye üzerinde nereye gittiysem e, orayı fotoğraflayıp e, en azından işte turizme katkısı olması açısından, tanıtımı açısından ve e, oralı olup da orayı dışarıdan e, dışarıda olduğu için göremeyen kişilere gösterme açısından çalışmalar yaptık.
Çanakkale var, evet.
Bundan sonra da devam edeceğiz Allah izin verirse.
Evet, yani bu çerçeve güzel. Yani bir bunun e, özellikle sevgili izleyicilerimiz tarafından bilinmesini çok arzu ederim ki yani bu bir e, yani hemşirecilik faaliyeti falan değil. Yani bu kesinlikle e, E, Türkiye'nin, yani evet biz bir bütünün parçası olarak Kayseri dedik ki evet ağırlığımız Kayseri'de ama e, Konya'ya gittiğimiz zaman Konya'yı, değil mi?
Ülkemizi doğru tanıtmak, Türkiye'nin.
E, Nevşehir'e gittiğimiz zaman orayı, Kapadokya'yı, diğer taraflar, yurdumuzun her tarafını fotoğraflamaya çalışıyoruz.
Nevşehir'e gittiğimiz zaman Nevşehir.
Evet e, Serkan, e, bu çerçevede sen e, ilerisi için e, Wow Türkiye'de neler yapmayı hedefliyorsun? Kendi namına, fotoğraf adına, sanat adına e, dedik ya her çağdaş insanın hobileri var. E, ne tür şeyler planlıyorsun, düşünüyorsun?
Ee, başladığımızda bayağı amatör olduğumuzu, yani bunu itiraf etmeliyim.
Şimdi daha iyi hissediyoruz değil mi?
Evet, şu an daha iyi hissediyoruz kendimizi. Yani ilk önce sadece fotoğraf e, çekip ekliyorduk. Yani bu fotoğrafın estetik görüntüsü, yani giriş aşamasında onu düşünmüyorduk ama şu an daha iyi fotoğraflar çekip o fotoğrafları daha iyi e, renk, kontrast ayarı yapıp e, daha güzel tanıtırsak yani daha yararlı olur diye düşünüyorum. E, bundan sonra benim yapacağım şey de e, katılıyorum yani abime de katılıyorum. Bir fotoğraf <laughs> makinesi daha almak olur herhalde.
Ya bir de şey var değil mi?
Evet, daha fazla. Evet.
Yani bir de şey var, artık yetmiyor. Yani eskileri yetmiyor. Yani hani, e,
Daha iyisini aramaya.
Evet, daha iyi bir makine almayı düşünüyorum.
daha iyi bir makine, evet o, o da var.
Evet.
Ee, insan o fotoğrafta sürekli bir ihtiyaç, en iyisi, daha iyisi, daha iyisi diye onun peşine gitmek olayı var.
Evet, bu bir tutku haline geldi artık. Yani bu şekilde de e, gerek okuduğum okulu, yaşadığım şehri ve gezeceğim şehirleri mümkün olduğunca fotoğraflayarak bilgilerle birlikte tanıtmaya çalışacağım yani bu kadar.
Evet, e, sevgili izleyicilerimizin aklına şöyle bir şey gelebilir e, Gökhan. Şimdi e, yani böyle bir tanıtım sitesine e, yani üye olmak için şart nedir? Yani Wow Türkiye'ye nasıl üye olabiliriz diye e, akıllarına gelebilir.
Sadece bir tane şartı var sitemizin.
Bir şartı var değil mi? Bir şart, evet.
Tek şartı var. Türkiye'yi sevmek, Türkiye sevdalısı olmak sitenin tek e, ön şartı. Ne üyelik ücreti ne de başka bir şey kesinlikle e, istenmiyor. E, seviyeli bir şekilde ülkemizi e, seven insanlar topluluğu olarak e, adlandırabiliriz WoW Turkey'yi. E, bu amaca yönelik hizmet eden insanlar var burada. E, bunlardan e, olduğunu iddia eden insanlar, kardeşlerimiz varsa, Kayseriler ve diğer e, şehirlerde yaşayan arkadaşlarımız varsa WoW Turkey'ye davet ediyoruz hepsini.
Evet. E, bu arada e, bizler de gerçekten bu arada gezinin fotoğrafları da yayınlanınca e, bir kez daha değil mi e, Develi Belediyesi'ne e, çok teşekkür ederiz. Özellikle e, Nezir Bey değil mi?
Ben teşekkür edeceğim. Develi Belediyesi Basın Yayın Halk İlişkiler Müdürü e, saygıdeğer Nezir Bey'e tarih ve kültüre verdiği destekten dolayı ve bize yardımcı olmasından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
E,
E, çok güzel bilgiler verdi bize. Gerçekten derin bilgiler verdi. E, bu konuda gerçekten rehber olduğunu bize gösterdi. E, oraya gideceklere de inanıyorum ki ben e, ilk defa gideceklere de bu hizmeti kesinlikle verecektir.
Evet.
Çünkü bu bir gönül işi olduğu için e, Nezir Bey gönülden bu işe inanan ve Develi'ye hizmet etmek isteyen bir e, abimiz. Teşekkür ediyorum tekrar bu- buradan.
Evet, bir e, tatil günü olmasına rağmen değil mi?
Bizimle ilgilendi.
Tatil gününde bizimle ilgilendi, harcadı. Ayrıca, ayrıca şu an <clears throat> belki e, internet üzerinden bizi izleyen e, WoW Türkiye üyeleri var.
İlgilendi.
Özellikle de Develi Murat Yiğit <clears throat> ve organizasyonu gerçekten çok güzel gerçekleştirmişti.
Organizasyonu gerçekleşti. Şengül
Ve Şengül Hanım, e, sevgili ablaları Şengül Hanım da, Nezir Bey de bu arada görüntüye geldi sevgili izleyicilerimizin görmesi açısından. Bu arada Bekir Bey'i de unutmayalım.
Evet.
<clears throat> Çünkü <laughs> çok özür dilerim.
Evet.
Ee, e, <clears throat> bir ayran olsa düzelirdim galiba. <laughs> Bunu espri olsun diye söyledim. Çünkü sağ olsun Bekir Bey de hemen arkasından.
Kahvaltının hemen arkasına elinde ayran e, kutularıyla birlikte geldi. Teşekkür ediyoruz ona, ona da.
Evet, Bekir Bey de gerçekten çok güzel bir fotoğrafçı. Özellikle e, Sultan Sazlığı ile ilgili ve Erciyes Dağı ile ilgili, Deve ile ilgili çekmiş olduğu nefis fotoğrafları var.
Evet, çok güzel fotoğrafları var.
Yani gerçekten biz mutlu kaldık Develi gezisiyle. E, tadı damağımızda kaldı. E, ve e, bittiği anda özledik galiba. <laughs>
Özellikle e, halkına da çok teşekkür ediyoruz. Bize gerçekten çok misafirperver dav- davrandılar.
Evet.
E, herkes bizi evine davet etmeye, işte bir şeyler ikram etmeye e, kalktı, davet etti. Hepsine gönülden teşekkürlerimizi sunuyoruz buradan.
Özellikle fotoğraflar arasında var mı bilmiyorum. Şengül Hanım'la bir
Evet, bir hemşerisi
Yaşlı
hemşerisinin, yaşlı bir hemşerisinin bir e, hanımın fotoğrafı vardı. E, ya işte bizim Anadolu insanımız böyle işte. Yani insanı değil mi e, tüylerini diken diken ediyor.
özel
E, oradaki muhabbeti şöyle bir muhabbete biraz kulak kabarttım. Böyle hanım hanıma konuşuyorlar. E, çay içmeye davet ediyor, ayrana davet ediyor, yemeğe davet ediyor.
otuz kırk kişiyi evine davet ediyor.
Yani biz otuz kırk kişiyiz, siz bizim kim olduğumuzu biliyor musunuz? Yani iyi insanlar mıyız, kötü insanlar mıyız? Yani Anadolu insanın böyle müthiş bir e, sıcaklığı var.
Özelliği.
E, inşallah önümüzdeki organizasyonda e, zannediyorum onu da şöyle yapabiliriz gibi geliyor. Yani böyle Bünyan Pınarbaşı hattına doğru.
Evet.
E, evet.
Yol üzeri e, diye.
yaz sonuna doğru olabilir.
<laughs> Ya son olabilir.
Yakın bir tarihte de olabilir, seneye de olabilir.
Yak, evet, seneye de olabilir. Ondan sonra özellikle Bünyan'da mesela Sultanhanı var, Karatay Kervansarayı var, e,
Karatay, Kervansaray var, yol üstü.
Melik Gazi Köyü var.
Pınarbaşı'nda Melik Gazi e, Türbesi var.
Türbesi var.
Yani bizim e, doğal güzellikler var.
Doğal güzellikler var yine aynı şekilde barajlar, şey.
Çok çok iyi olur diye düşünüyorum. Ee, inşallah WoW Türkiye'nin dördüncü buluşmasında o şekilde gerçekleştiririz.
Evet, e, peki e, son olarak söylemek istediğiniz, e, izleyicilerimize mesaj olarak vermek istediğiniz şeyleri alalım. Ondan sonra da yavaş yavaş programımızı kapatacağız.
Öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum size gerçekten. E, ayrıyeten Kayserili e, hemşerilerimizi, yine e, dışarıdan izleyen bizi e, insanlar varsa onları Wow Türkiye'ye davet ediyoruz. E, gelsinler, e, en azından üye olduktan sonra e, bizim yayınladığımız fotoğrafları da görebilirler. Aynı şekilde kendileri de fotoğraf ekleyip bu zincirin halkalarından bir tanesi olabilirler. O açıdan herkesi davet ediyoruz. Buyursunlar.
Evet, Serkan sen diyeceksin.
Ben de özellikle Kayseri'de yaşayan hemşerilerimizden şunu istiyorum. Bizim bu tanıtmak için çabaladığımız tarihi, doğal güzelliklere biraz daha duyarlı olarak, duyarlı davranmalarını istiyorum. Ee, yani en azından fotoğraf çekemeyecek olan kişilerin bunlara zarar vermemesi, daha koruması önemli bir şey. Bunu istiyorum ve bu siteye üye olduğum için de kendimi şanslı buluyorum. Sizinle tanıştığım için de. Teşekkürlerimi sunuyorum. Bu kadar.
Evet, ben de sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten güzel bir e, buluşmanın e, ağız tadıyla bir araya geldik. Ee, bizi R C S T V nokta com nokta T R adresinden, e, internet adresinden izleyen izleyicilerimiz var. E, Kayseri'den, kablolu yayından e, izleyen izleyicilerimiz var. E, benim e, vermek istediğim mesaj sadece şu. Evet, Wow Türkiye güzel bir internet sitesi, Türkiye'nin tanıtım sitesi. E, üye olsunlar, katılsınlar ama e, herkesin mutlaka bir sanat dalı olması lazım. Yani e, ya fotoğrafa ilgisi olacak, ya resme ilgisi olacak, ya müzik olacak. Yani ne bileyim, e, böyle bir e, dünya hayal ediyorum. Zaten koşturduğum noktada bu. E, biz bir fotoğraf karesinin peşi sıra koşuyoruz. Bir başkası bir heykelin e, peşinden koşuyor. Bir başkası resim çizerek o tuvallerde yaşatmaya çalışıyor. Bir başkası şiir yazıyor, bir başkası romanın peşi sıra. Eğer insanlarda bu tür e, hobiler olursa insanımızın e, çok daha yüksek bir seviyede olacağına inancım var.
Hayat daha yaşanabilir.
Evet, yaşanabilir. Daha ince ruhlu, daha birbirine karşı anlayışlı insanlar olacağımıza inanıyorum. Ve e, sevgili izleyiciler, e, Kitabistan'da bir şeyi eksik bıraktım. Onu da önümüzdeki hafta tamamlayacağım belirtmek için de şunu sizlere göstermek istiyorum. Hatta işaretliydi ama vakit yetmediği için Kayseri Ansiklopedisini e, tanıtacaktım ama Wow Türkiye Develi gezisi o kadar tadı damağımızda kalan bir geziydi ki e, inşallah önümüzdeki haftaki programımızda e, Kayseri Ansiklopedisi'nden Abdullah Satuhan'ın Ölüm Seslerinden de sizlere bahsedeceğim sevgili izleyiciler. Evet, Kitabistan'ın e, bu hafta sonuna geldik. E, bu haftaki konuklarımız Gökhan Erdoğan ve Serkan Erdoğan'dı. Wow Türkiye üyesi iki e, kardeşi ağırladık. Haftaya çarşambaya tekrar buluşmak üzere sevgili izleyiciler. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.